İbrala Medya'dan herkese merhabalar. Bu hafta hepimizi yakından ilgilendiren bir hafta içerisindeyiz. Ee, kişisel güvenliğimizi, ailemizi ve vatanımızı korumaya yemin eden polislerimizin ve şunu da eklemek istiyorum. Şu anda bu zor yaşadığımız süreç içerisinde hala görevinin başında devam eden polislerimize minnettarlıklarımızı sunarız ve polis haftalarını en içten dileklerimizle kutlarız. Bugün, bugün için özel ve önemli davetlimiz Hüsamettin Yıldırım ile birlikteyiz. Hüsamettin Bey, öncelikle bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hüsamettin Yıldırım kimdir? Az fakat biz sizi tanıyoruz ama hani tanımayanlar adına soruyorum bunu.
Teşekkür ediyorum öncelikle bizi bu mutlu ve önemli bir günde davet ettiğiniz için. Hüsamettin Yıldırım kimdir? Hüsamettin Yıldırım aslen Elazığ doğumludur. İlk ve orta lise tahsilimi Elazığ'da tamamladım. Vatani görevimi önce Eskişehir, sonra Ankara Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda bitirdim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Nazilli Polis Okulu'nda polislik eğitimime başladım. Mezun olduktan sonra dönem birincisi olarak mezun oldum. O zamanın terör ve asayiş yönünden zor dönemleriydi. Ancak gönüllülük esasına dayalı olarak herhangi bir kuraya tabi tutulmadan Van ilinde şark hizmetimi tamamlamak üzere gittim. Beş yıla yakın hizmet yaptım. Beş yıllık hizmet süresinden sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında Karaman'a tayin oldum. altı yıllık bir hizmet süresi için Karaman'a tayin olduk. Ancak Allah bize yirmi dört yıl hizmet etmeyi nasip etti Karaman memleketinde. Karaman'da e, görev yaptığımız e, süre içerisinde kaçakçılıkla mücadele ve mali suçlar konusunda e, uzun yıllar çalışmalarda bulunduk. Vatanımıza, milletimize ve memleketimize, insanlarımıza hizmet etmeye gayret gösterdik. yirmi dört yıllık görevim esnasında aynı zamanda Sosyal Bilimler Ön Lisans, İşletme Fakültesi Lisans tamamlamasını yaptım. E, hal, e, otuz yıl bir fiil hizmet yaptıktan sonra emekli oldum. otuz sekiz yıl üzerinden emekli oldum, yıpranma dahil. Halen Aile Bakanlığı'na bağlı bir özelli engelli bakım merkezinde idarecilik yapmaktayım. Ve e, bu sürede aynı zamanda siyasi olarak e, bir teşkilat içerisinde başkan yardımcılığı yaptım. Ve aynı zamanda da dernek başkan yardımcılığını yürütüyordum. E, kalan zamanlarda e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetiminde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. E, proje e, kısmını da engeller üzerine yaptım. Öyle nasip oldu. E, evliyim, iki çocuk babasıyım.
Ee, bir oğlum silahlı kuvvetler mensubu olarak halen görevine devam etmekte. İkinci oğlum da emniyet teşkilatında nasip olursa e, gitmek için e, hazır olarak beklemekte. E, diyeceklerim, kendimi tanıtmakla ilgili olarak diyeceklerim bundan ibaret.
Evet, teşekkürler. Peki kaç yıldır polis olarak görev yaptınız?
Toplamda otuz yıl polis olarak görev yaptım. Yıpranma ile birlikte otuz sekiz yıl üzerinden emekli oldum. Bu sürenin yirmi dört yılı Karaman'da geçti. Çocuklarım Karaman'da doğdu. Karaman'da eğitimlerini tamamladılar. Halen Karaman'da ikamet etmekteyim. Şairin dediği gibi doğduğun yer değil, doyduğun yer vatanındır. E biz de artık Karamanlıyız. Karamanlı olmaktan gurur duyuyorum. Soy birliğimiz, kültür birliğimiz var. Hiçbir şikayetimiz söz konusu değil. Bir Karamanlı'dan daha Karamanlıyım. Türkçenin başkenti, Karamanoğlu Mehmet Bey'in diyarı, Mevlana memleketi, Yunus Emre dergahı, Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün atayurdu, Yetimler Babası Kazım Karabekir Paşa'nın memleketi olan sanayi kenti Karaman'dan herkese gönül dolusu selamlar olsun. Bu vesileyle meslek hayatımız boyunca Karaman'a gelmek isteyen tüm meslektaşlarımızla zamanında ve halen yaptığımız görüşmelerde Karaman Anadolu şehridir. Yaşam kolaydır, ana vilayetlere ve sosyal illere yakındır. Eğitim, sağlık ve sosyokültürel olarak hiçbir sorunu yoktur. Dilek ve temellerinde bulunmuşuzdur ve bulunmaktayız. Velhasılı kelam Karaman'ı ve Karamanlıları seviyoruz.
Teşekkürler. Aa, şu anda da hani en önemlisi bu içinde olduğumuz polis haftası için neler söylemek istersiniz Hüsamettin Bey?
Böyle bir önemli günde böyle güzel bir soruyu sorduğunuz için sizlere öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, polis haftasını kutlandığı bu günlerde tarihsel olarak bu boyutu biraz değerlendirecek olursak, polis tarihi Türk tarihi ile başlamıştır. Tarih boyunca birçok devlet kurmuş olan Türkler, kamu düzeni ve güvenliğini ulusal savunma ile birlikte yürütmüşlerdir. Eski Türklerde kamu düzeni ve güvenliği belli yasalara uygun olarak subaşılar tarafından yürütülmüştür. Oğuz Han'ın töresi, Cengiz Han'ın o devirlerin belli başlı hukuk kuralları örnek olarak gösterilebilir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde on Nisan bin sekiz yüz kırk beşte on iki Rebülevvel bin iki yüz altmış bir İstanbul'da polis adıyla bir teşkilat kurulmuş. Yani kurulan polis teşkilatının görevleri yine aynı tarihte yayınlanan polis nizamnamesinde belirtilmiş. Ve bu durum yabancı elçiliklere Bir yazıyla duyurulmuştur. Cumhuriyet döneminde de geçmişe sahip çıkılarak teşkilatımız şu an ülkemizin en asli unsurlarından biri olmuştur. Öncelikle bu vesileyle, sormuş olduğunuz bu soru vesilesiyle Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci yılı bütünüyle devleti ve milleti adına tüm teşkilat mensuplarına, emeklilerine, eş ve çocuklarına kutlu olsun. Devletinin ve vatanının hizmetinde olan, mesai mefhumu gözetmeksizin özverili ve fedakarca çalışan, Büyük Komutan Atatürk'ün izinde olan milli ve yerli tüm Türk Polis Teşkilatı'nın vatan evlatlarına selam olsun. Her zaman hazır ve zor zamanların teşkilatıdır polis teşkilatı. Her ne olursa olsun, memleketin geçirmiş olduğu zor zamanlarda yine de sahaya inen, vatanını ve devletini ayakta tutan Türk Polis Teşkilatı'nın öz evlatları olmuştur. Malumunuz, tüm dünyanın ve ülkemizin de içerisinde bulunduğu virüs belası nedeniyle Türk Polis Teşkilatı'nın tüm bireyleri devletin namı hesabına elinden geleni yapmaya gayret göstermektedir. Uzanan el, kaldıran el, tutan el, yetişen el, kısacası umut olmaya devam etmektedirler. Kendi umutları içerisinde üç bin altı yüz ek gösterge vardır. Şu hiçbir zaman unutulmamalıdır, unutulmamalıdır. Türk Polis Teşkilatı mensupları vatanını karşılıksız sevenlerdir. Lakin devlet büyüktür. Verdiği sözü tutacaktır. Hayalleri büyük olan devletlerin düşmanları büyük olur. Yaşadığımız coğrafyada büyük sorunlar vardır. Allah'ın izniyle milli ve manevi duygularla dolu milletimizle birlikte bu ülke ayağa kalkacaktır. Devlet zamanı geldiğinde verdiği sözü mutlaka uygulayacaktır. Bu da emekli olan teşkilat mensuplarımızın emeklilik sonrası biraz daha rahat bir yaşam sürdürmelerine maddi olarak katkı sağlayacaktır. Allah devletimize zeval vermesin. Polis olmak, devletin mensubu olmak, polis eşi, polis çocuğu, polis sevgilisi olmak, polis anası ve babası olmak, polis kardeşi olmak, bu duygular anlatılmaz. Yaşanması gerekir. Onlar ve yaşayanlar bilir. Bu şerefli ve onurlu duyguyu polislere, eşlerine, çocuklarına, sevgililerine, ana babalarına ve kardeşlerine sormak lazım. Polis olmaktan şeref duydum ve halen şeref duymaktayım. Bu vesileyle başta tüm devlet büyüklerimiz olmak üzere Sayın Karaman Emniyet Müdürümüz Ayhan Taş nezdinde teşkilat mensuplarının bilgi ve birikimleriyle her zaman devletinin ve milletinin yanında olan teşkilatçı emekli tüm meslektaşlarımın polis gününü kutluyorum.
Aileleri ile mutlu ve huzurlu günler geçirmelerini temenni ediyorum. Allah'tan teşkilat mensuplarına, sizlere ve tüm ülkemize sağlık ve sıhhat diliyorum.
Polis Haftası için verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Ee, Bir de aynı zamanda yakın zamanda bir e, Polis Emekliler Derneği Başkanı seçildiniz. Hani bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. E, bu işler e, hizmet, nasip meselesi. E, emekli olduktan sonra e, Polis Emeklileri Derneği bünyesinde e, başkan yardımcısı olarak görevde bulundum. on beş Mart iki bin yirmi tarihinde Karaman Polis Evi'nde yapılan ikinci olağan genel kurulda e, başkan seçilmek yönetimimle birlikte bize nasip oldu. Yani e, biz veya diğer arkadaşlarımız diye bir şey yok bizde. Bu sadece bir seçilmişliktir. Bugün bizler varız, yarın başka arkadaşlarımız bu görevde olacaklardır. E, şimdilik bize nasip oldu. Bu görevi biz yürütüyoruz. Evet, Türkiye kamu yararına çalışan Türkiye Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İstanbul merkezde kurulmuş olan bir sosyal yardım derneği. Türkiye genelinde illerde ve büyük ilçelerde şube başkanlıkları boyutunda bir yapılanması söz konusu. Ee, Genel Başkanımız Emekli Emniyet Müdürü Sayın Mustafa Acar'ın başkanlığında Atatürk ilkeleri doğrultusunda Allah'a ve devlete bağlı olarak milli ve yerli teşkilat mensuplarıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Emekli olan teşkilat mensuplarının bilgi ve birikimlerinden faydalanmak, onları yalnızlaştırmamak, kendileri, eşleri, çocukları, gelinleri ve torunları ile her alanda ilgilenmek, sosyal faaliyetlerde bulunmak, önemli gün ve haftalarda bir araya gelmek, katkı sağlamak ve çalışan teşkilat mensupları ile irtibat ve ilişki içerisinde devletin ve milletin yanında olmaya gayret göstermektir. E, amacımız e, teşkilat mensuplarımızın e, çalışma ihtiyacı olan arkadaşlarımızın kendilerine, çocuklarına veya torunlarına iş, eğitim konusunda burs olarak yardımcı olmak, sosyal faaliyetlerde birlik ve beraberliği daim etmek. Bu tür faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, Karaman'daki şube başkanlığımız olarak e, derneğimize üye olsun veya olmasın bütün teşkilat mensupları her zaman için gelebilirler, müracaat edebilirler. Elimizden gelen bir şey varsa yapmaya hazırız arkadaşlarımızla birlikte.
Bu demek, e, bu sözlerim ayrıştırıcı algılanmasın lütfen. Biz e, Karaman halkına kapalıyız. Anlamı taşımasın. E, Karaman halkı her zaman için zaten onlarla iç içeyiz. İçimizde olabilirler, bulunabilirler, gelebilirler. Hatta gönüllü ve gönüllü olarak da fahri üyemiz dahi olabilirler. Kimliğimizi de taşıyabilirler. Bizimle birlikte bir aile bütünlüğü içerisinde de oturup kalkabilirler. Sizin aracılığınızla da bunu çok değerli Karaman halkına da duyurmuş olalım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Bize vakit ayıran emekli polisimiz ve aynı zamanda Polis Emekliler Derneği Başkanımız Hüsamettin Bey'e çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrardan polis haftasını kutlar, herkese sağlıklı günler dileriz.
Sağ olun.